Ne yapıyoruz anlat bakalım.
Bunları yapıyoruz.
Börek mi?
Evet.
Çok güzel yapıyorsun. Ellerin çok lezzetli.
Anne daha yapacağım.
Yap.
Babam da yapacaktı bunda.
Ağzım çok buruşuk oldu normal değil mi?
Evet anne.
E, video mu çekiyorsunuz?
Katılmak ister misin?
Hiç istemem.
Diye katıldın.
Bilmiyorum. Memoş mahvetmiş yufkaları.
Mahvettim.
Mahvettim diyor.
Çok güzel yaptı. Muhteşem.
Daha fazla yapma bence.
Yapacağım. Daha fazla yapıyor anne.
Fazla değil, börek.
Böyle daha yapıyor. Aa!
<laughs> Gıdıkla gıdık. Ay, öpeyim gideyim, öpeyim gideyim. Bir kere öpersem giderim. Öpeyim. Öp.
Öp hadi.
<laughs>
Ay, tamam mı?
Öp hadi dedi.
Öp.
Öpeyim.
Sarılma, öp.
Diğer taraftan da öpeyim.
Ay, öp. Ay. Ay. Ya. Anne.
Sarılayım, sarılayım.
Hayır. Araba. Uy, sarılıyor. Hayır, hayır, sarılma.
Oo.
Ah, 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 ah.
Sarıldım. Sarıldım ki.
Tamam Memoş, yap anneciğim sen hadi.
Sarıldım ki.
Sarılmasaydı.
Tamam.
Sarıldım gene. <laughs>
Benim bitti Memo.
Benimki bitmedi.
Devam et.
Benimki bitmedi diyor ya.
Ben oraya oturacağım.
Otur bakalım.
Ay anne çıkın. Al!
Anne çekilsin geç şöyle. Geç.
Al! Ay! İmon tutacak mıyız?
Hayır.
Limonuna sıkılmaz annem.
Aa. Ne yapıyorsun? Anne öyle durma. Anne burada yerde dur.
Pasta yapıyoruz.
Hayır o benimki.
Pasta mı yapıyorsun?
Hayır böyle. Hayır o benim. Bu benimki.
<laughs>
Bu benimki yani.
Sür.
Hayır tam demeseydin. Bu benimki.
Hadi sür, tamam sür.
Ben
Sür Memoş.
ama böyle yapacağım.
Börek yapacağız şimdi. Memoş'la yapmaya çalışacak. Memoş'la yapmaya çalışacağız diyeyim. Bir dur, bir dur, ben bir süreyim şunu. Memoş börek yapacağız.
Şöyle.
Ya olmadı o ya.
Öyle oluyor.
Hayır, böyle olmayacak börek.
Olacak.
Olmayacak, ben farklı bir şekil yapacağım.
Hayır ben tatlı yapmak istemiyorum. Tatlı yapıyor.
Yapsın anne.